Diyarbakır Dicle Üniversitesi'nde iki öğrenci grubu arasında çıkan kavga günlerdir devam ediyor. Öğrenciler arasında bıçak, taş ve sopaların kullanıldığı kavgada üç öğrenci bıçakla yaralanırken birinin de hayati tehlikesinin bulunduğu belirtildi. İlk gün biri polis dört kişinin yaralandığı olaylar önceki gün düzenlenen konferans sırasında da devam etti. Olay nedeniyle üniversiteye çok sayıda polis ekipleri sevk edildi. Polis kavgaya karışan bazı öğrencileri gözaltına alırken sıkı güvenlik önlemleri alındı. Polis havadan ve karadan gaz bombası ve tazyikli suyla müdahale ettiği üniversitede gerginlik sürüyor.
Tamam tamam. Tamam tamam. Gençler.